He? Bakalım ona bir yaklaş istersen. Vay vay uzun vay vay uzun. Ya, oraya var hele. Oraya var hele. Vay. Vay vay vay. Vay vay vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Gel gel. Ona yaş mamayla kuru mamayı karıştıralım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Ha Mesut'um.
Gel.
Gel. Tamam o ha o çıktı. Yo yo o çıktı yere dök bak. Onun altına dök. Şuna bak ya. Bir kürek bulamaz mıyız?
Taş taş.
Yok kürek bulamaz mıyız? Şuraya şunu kuyulayalım da. Vay kuzum. Gel. Şurada şey var. Ee, kum var. Şuradan köyden birinden alırız. Gel. Şuna bak. Biraz geri geri gel. Bakalım yiyecek mi? Anasını öyle. Şuradan çık. Mesut'um bir dakika bekle. Heh. Heh, iyi, geliyor. Heh, iyi. Vay kuzum acıkmış. Tamam, devam edelim. Yok şuradan şuradan devam et. Yukarı çıkacağız. Hemen şeyden. Bazen şey diyorlar. He. Şuradan yukarı çık. Kürek getirelim. Burası su. Kanal. Rabbim senden razı olsun Mesut.
Hepimizden abi.
Burası da bölgenin en şey yeri. Ee, restoranlar bölgesi. Kuzum benim. Ee, mamayı bitirmiş ya, bitirmiş. Biz kürek bulup gelene kadar. Şuna bakın. Dağ gibi mamayı yemiş ya kuzum, ne kadar açsa. Köyden biz e, kürek bulduk geldik. Görüyor musun nasıl geliyorlar? <laughs> Bu teriyeri görüyor musun? O da sokakta yaşıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakayım. Şey, abo yürüyüşü düzeltmişsin bak. Gel. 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 Ne yapıyorsun? Heh. Tamam. Amcan size mama hazırlıyor. Heh. Gel bakayım. Gel. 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 <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Gel. Oh. Gel. Gel. Gel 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 sen burada ye. Onu da önceki gün fark ettik. Yeni atılmış. Gel. Mesut bir daha yapan sana zahmet. Gel, ne oldu ayağına? Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Gel. Bismillah. Benim de ayağım ağrıyor bak. Bak. Gel. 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 Heh. Gözleri falan görünmüyor. Bismillah. Heh. Heh. Allah razı olsun. Heh. Ver, gel. Gel bakayım. Gel. Bugün, gerçi bunu söylemeye <laughs> gerek yok bugün Mesut.
Ya işte var ya, insanları bu hale düşürdüler. Anladınız mı? O kadar çok e, kötü niyetli insan var ki ya. E, gün söylüyoruz ya. Gel, gel. Sen bunu ye. Heh. Gel. Gel. Tamam. Koca bebek. Gel. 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 Bir iki gün daha. Hiç yaklaşmıyordu. Böyle yirmi otuz metre ee, mesafede. Bakalım senin ayağına nasıl oldu? Vay kurban olurum seni yaradana. Ama daha iyi arkadaşlar. Şişt, kavga gel. Gel sen de benim gibi şeysin. İnsanların olmaması ne kadar güzel. Gel. Bismillah. Allah razı olsun Metin amcası. Heh, basmaya başlamış. Bismillah. Gel. Gel şurada da var. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Dur. Gel, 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 gel. Gel, gel burada da var, gel. Bismillah. <laughs>